Numara yoktu ki bir numarasınsa. Çek bir nefes hadi boşta vites. İşte bu ortam sizi boşa katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kesiyor. Dikkat et bu rap içinde patlar.
Şapkayı da. Şapkayı da.
Kızın dinlediği zaman ezberle hoşuma gidiyor.
Devam et.
Ne?
Başlamadan.
Ezberle ezberle hoşuma gidiyor.
Şapkayı da.
Ben de.
Geri geri. Ha öyle. Ha.
Öyle.
Başla.
Ne yapıyorsun ya?
Bir dakika, aynı şarkı mı söylüyor?
Allah Allah.
Allah belanı ya.
Sus bir ya. 3, 2. Kapattın ne böyle? Yes yes yo simple al ve kes. Çek bu nefesin dene bir sonda kes. Şamatayı kesin Norm Ender yes bu da ilk albüm. Geldim 2010 sessiz diye son. 300-500 kroyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir. Avrupa'dan ithal her şey hadise. İste gülüm burada bol Beyoncé. Bebekte 3-5 turunda şeytan diyor bir track yap yaza denk gelsin. Zor değil kolay peşinde koş Tarkan'da rap yapar hadi bir gaza gelsin. Sizdeki hey basın.